Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2021 YKS sınavına girmiş, TYT puanı 140-150 arası, AYT puanı da 170-180 arası olan öğrenciler ikinci ek tercihleri bekliyor. Şimdi bu durumda olan öğrencilere okul başarı puanları eklendi. Bugün itibariyle bunun duyurusunu ÖSYM yayınladı arkadaşlar, ekranda görüyorsunuz. Şu an sisteme girip sonuçlarınıza baktığınızda okul başarı puanları eklenmiş ve sizlerin de yerleştirme puanınızın oluştuğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle sisteme girelim ve birlikte bakalım. ÖSYM sayfanıza girdiğinizde sonuçlarım kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve burada 2021 Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarına görüntüle diyoruz. Sonuçlarınıza baktığınızda yerleştirme puanlarınızın eklendiğini göreceksiniz. Mesela bu öğrenci 140 puan almış TYT sınavından ve tercih yapma hakkı normalde yoktu. Ancak ikinci ek tercihlerde tercih yapma hakkı olacak ve okul başarı puanı eklenmiş haliyle yerleştirme puanı olarak 179 olarak görünüyor arkadaşlar. Yani 179 puanla bu öğrenci tercih yapabilecek. Sizler de bu şekilde sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Okul başarı puanları sonuçlarınıza şu an yansımış durumda. Başarı sırası olmayacak arkadaşlar. Bununla ilgili ÖSYM duyurusunda bilgi vermiş. Başarı sırasına bakılmayacak. Sadece puanlara bakılacak. Bu öğrencinin mesela meslek lisesi olduğu için ek puanlı yerleştirme puanı da oluşmuş. Sizler meslek değilseniz burada sadece yerleştirme puanlarınızı göreceksiniz ve bu puanla tercih yapacaksınız. Tercihler ne zaman olacak? Tercihlerle ilgili ÖSYM henüz bir bilgi paylaşmamış. Çok yakın zamanda, belki birkaç gün içerisinde tercihler açılacaktır arkadaşlar. Tercihler açıldığında yine sizlere detaylı bir video hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Tercihler çok yakında başlayacak. O yüzden dikkatli takip edin arkadaşlar. Tercihler çok yakın. Tercih tarihlerini kaçırmayın. Birkaç gün süresi olacaktır. 2-3 gün en fazla süresi olacaktır. O yüzden tercihleri kaçırmayın. Şu an sisteme girip baktığınızda yerleştirme puanlarınızın eklendiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. ÖSYM'nin yapmış olduğu duyuruyu ÖSYM'nin sitesinden bulabilirsiniz. Linkini videonun altına bırakırız. YKS puanlarınıza okul başarı puanlarının eklenip 7 Ekim'den itibaren sizlerin erişimine açıldığını ÖSYM burada duyurmuş. Biraz önce bahsettik. Yine tercihler başladığında arkadaşlar sizlere daha detaylı bilgi paylaşacağız. Ne şekilde tercih yapılacak, ne şekilde işlemler olacak. Tercihler başladığında tekrardan sizlerle ayrı bir videoyla birlikte olacağız.
İkinci ek tercihlerde kimler tercih yapacak? TYT puanı 140-150 arası olanlar tercih yapacak. AYT puanı 170-180 arası olanlar tercih yapacak. Bu durumdaki öğrencilerin puanlarına biraz önce de söylediğimiz gibi okul başarı puanları eklendi ve o puanlarla tercih yapacaklar. Bir de normal tercihlerde ve ek tercihlerde tercih yaptığı halde herhangi bir yere yerleşememiş olanlar da yine tercih yapabilecek arkadaşlar. Bu yıl tercih yapıp herhangi bir üniversiteyi kazanan öğrenciler tercih yapamayacaklar. Kazandıkları üniversitelere kayıt yapmamış olsalar dahi üniversite kazandıkları için ek tercihlerde, ikinci ek tercihlerde tercih yapamayacaklar arkadaşlar. Sadece bu yıl tercih yaptığı halde herhangi bir üniversiteyi kazanamayanlar ve de burada bahsedilen TYT puanı 140-150 arası olanlar, AYT puanı 170-180 arası olanlar tercih yapabilecek. İkinci ek tercihler başladığında tekrardan ayrı bir video ile karşınızda olacağız ve tercih işlemlerinizi nasıl yapacağınıza dair detaylı bilgileri buradan paylaşıyor olacağız. Sıkı bir şekilde takip edin. Belki de yarın öbür gün tercihler başlatılabilir. ÖSYM bunun duyurusunu yapacak arkadaşlar. Çok yakın zamanda ikinci ek tercihler başlayacak. Şu an bu işlemler yapıldığına göre ikinci ek tercihlerin başlaması da yakın demektir ve çok uzun süresi olmayacak. 2-3 gün içerisinde bu tercih işlemleri yapılacak. O yüzden sıkı takip edin. Kaçırmayın arkadaşlar. Birinci ek tercihlerde tercih yapanlar şu an üniversiteye kayıtlarını yapıyorlar ve bugün son günleri. Bundan sonraki süreçte de ikinci ek tercihlerin başlatılması bekleniyor. Belki yarın bile başlatılabilir. O yüzden arkadaşlar hesaplarımızı sıkı bir şekilde takip edin. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde büyük ihtimalle ikinci ek tercihler başlayacak gibi görünüyor.